Günaydın T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört Salı bugün, saatlerimiz yediyi gösteriyor. Dün bugün de yaklaşık iki buçuk saat boyunca birlikteyiz. Ülkemizden, dünyadan önemli gelişmeleri, haberleri aktaracağız her zamanki gibi. Ve yine gazetelerimiz olacak. İlk sayfalara göz atacağız beraberce. Haber duraklarına gideceğiz. Dop dolu bir programla yeni güne birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz. Gazetelerle başlayalım programa yine ve ilk sayfalara göz atalım. Akşam gazetesi ilk gazetemiz olacak. İlk sayfada manşette hain öldü başlığını görüyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuzda Türkiye'den kaçarak Amerika Birleşik Devletleri terörist Gülen Amerika Birleşik Devletleri'nin Pensilvanya eyaletinde öldü. Terörist başının öldüğünü örgüte yakın sitelerle yeğeni duyurdu. Vatan haini terörist Gülen bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçtı. Detaylara, evet, vatan haini Gülen öldü. on beş Temmuz hain darbe girişimi, kumpaslar, casusluklar ve daha niceleri. İhanet şebekesinin elebaşı Gülen devleti ortadan kaldırmaya teşebbüsten kasten öldürmeye, yasa dışı dinlemelerden kara para aklamaya kadar yirmi yedi farklı suçta asli fail olarak dava dosyalarında yer aldı. Terör örgütü elebaşının işlediği suçlar nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'nden yedi kez iadesi istendi. İşte terörist başı Gülen'in işlediği o suçlar. Kediler insanların sözlü talimatlarını takip edebilir mi? Japonya'daki Azabu Üniversitesi'nden bilim insanları bu soruya cevap aradı. Araştırmaya göre kediler gördükleri ve duydukları arasında bağ kurabiliyor. Dün bugün devam ediyor. Üçüncü bölümdeyiz. yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört Salı bugün. Saatlerimiz dokuz oldu. Önemli gelişmelerle karşınızdayız efendim. Tekrar hoş geldiniz. FETÖ elebaşı terörist Gülen Amerika Birleşik Devletleri'nin Pensilvanya eyaletinde öldü. Terörist başının öldüğünü örgüte yakın sitelerle yeğeni duyurdu. Vatan haini terörist Gülen bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçtı. Ve değerli izleyenler, yayınımız sevgili Gülçin Üstüncan'ın sunduğu Ekonomi yedi yirmi dört ile devam ediyor. Günaydın T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. yirmi üç Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba bugün. Saatlerimiz yediyi gösteriyor. Dün bugün de yaklaşık iki buçuk saat boyunca yine birlikteyiz. Ülkemizden, dünyadan gelişmeleri aktaracağız. Gazetelere bakacağız, haber duraklarına gideceğiz. Dop dolu bir programla yeni güne birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz.
Gazetelerle başlayalım. Dün bugüne ilk sayfalara bakalım. Akşam gazetesi ilk gazetemiz, manşette hangi haber var hemen birlikte göz atacağız. Hedefimiz terörsüz Türkiye. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin geleceğinde terör olmayacak. Bu doğrultuda Cumhur İttifakı'nın açtığı tarih. Evet, teşekkür ediyoruz. İstanbul'dan yol ve hava durumunu aldık. Ülkeye de bakalım, yurdumuzda neler oluyor. Soğuk ve kar yağışlı hava yurdun doğusunda ulaşıma sekte vurdu. Bayburt'la Erzurum arasındaki Kop Dağı'nda kar nedeniyle ulaşım durma noktasına geldi. İstanbul Zeytinburnu'ndaki on iki katlı binanın altıncı katında yangın çıktı. Yangını söndürme çalışmaları sürüyor. Bugün de hafta içi her sabah olduğu gibi bugün de yaklaşık iki buçuk saat boyunca birlikteydik. Hem ülkemizden hem dünyadan gelişmeleri aktardık. Haber duraklarına gittik. Yayınımız devam ediyor. Sırada Ekonomi yedi yirmi dört var. Sevgili Gülçin Üstüncan saniyeler sonra bu stüdyoda olacak. Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet'in ortak operasyonuyla terör örgütü P K K K C K'ya bir darbe daha vuruldu. Terör örgütünün Rusya yapılanmasında faaliyet gösteren terörist Bari Usubov yakalanarak tutuklandı. Usubov'un terör örgütünün üst düzey mensuplarıyla yakın teması bulunduğu ve eylemlere katıldığı öğrenildi. Evet, devam ediyoruz. Değerli izleyenler, Ankara'nın Kahramankazan ilçesindeki TUSAŞ tesisine terör saldırısı gerçekleştirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya saldırıda beş şehit ve yirmi iki yaralı olduğunu açıkladı. iki teröristin de etkisiz hale getirildiği bildirildi. Şimdi ayrıntıları alacağız. T R T Haber muhabiri Mücahit Dereli karşımızda, gelişmeleri takipte arkadaşımız. Hemen sözü kendisine vereceğiz Mücahit. Evet, Mücahit Dereli'ye teşekkür edelim. Devam edelim. TUSAŞ'ın Ankara Kahramankazan'daki tesisine yönelik terör saldırısına tepkiler ard arda geldi. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, terörle tavizsiz mücadelemizi kararlı bir şekilde sürdüreceğiz dedi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, hiçbir kanlı ve kalleş proje milli birlik ve kardeşliğimizin karşısında tutunamayacaktır ifadelerini kullandı. İstanbul Avcılar'da seyir halindeki bir metrobüste yangın çıktı. Durumu fark eden sürücü aracı durdurup yolcuları indirdi. Küçük çaplı yangın büyümeden söndürüldü. Evet, Menesa'nın haberiyle çok sevindik. Bundan sonraki ömrü de sağlıkla geçsin inşallah. Tüm çocuklarımıza da şifa bekleyen tüm evlatlarımıza da acil şifalar diliyoruz. Tıbbi gereksinimleri nedeniyle hastanede uzun süre tedavi gören çocuklarımız var. Eğitimlerini de hastane sınıflarında alıyorlar. Farklı branşlardan öğretmenler oluşturulan hastane sınıflarında öğrencilerle bir araya geliyor. Öğrenciler hem eğitim hayatından hem de sosyal aktivitelerden soyutlanmamış oluyor.
Dün bugün devam ediyor. Üçüncü saat dilimindeyiz. yirmi dört Ekim iki bin yirmi dört Perşembe bugün değerli izleyenler, gelişmelerle tekrar karşınızdayız. Türk Silahlı Kuvvetleri Irak ve Suriye'nin kuzeyindeki otuz iki terör hedefine hava harekatı düzenledi. Çok sayıda terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı hava harekatlarının kararlı şekilde devam edeceğini duyurdu. Evet, yayınımız Ekonomi yedi yirmi dörtte devam ediyor. Sevgili Gülçin Üstüncan ve değerli konukları az sonra bu ekranda olacak. Günaydın T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört Cuma bugün saatlerimiz yediyi gösteriyor. Dün bugün de yaklaşık iki buçuk saat boyunca birlikteyiz. Yine ülkemizden, dünyadan önemli gelişmeleri aktaracağız, haberleri aktaracağız, gazetelere bakacağız, ilk sayfalara birlikte göz atacağız, haber duraklarına gideceğiz. Dop dolu bir programla yeni güne birlikte başlıyoruz. Dün bugün hoş geldiniz. Gazetelerdeyiz. Akşam gazetesi ilk gazetemiz, manşetle başlayalım. Teröre karşı kararlılığımız perçinlendi. Rusya'daki BRICS... Evet, bir kez daha rahmet diliyoruz. Devam ediyoruz. Yine şehitlerimizin haberleri var gazetelerde. Yeni Şafak gazetesinin manşetinde de şehit Zahide Güçlü Ekici'den bahsediliyor manşetten. Hep TUSAŞ'ta çalışmak istiyordu. Terör örgütü P K K'nın şehit ettiği TUSAŞ çalışanlarından biri otuz yedi yaşındaki makine mühendisi Zahide Güçlü Ekici'ydi. Gökbey helikopterinin imalatında görev alan Ekici, eşinin gönderdiği çiçeği almak için geldiği Nizamiye'de teröristlerin hedefi oldu. Özür dilerim. Ekici hep Türkiye'nin savunma sanayine katkı vermek istemiş. Bu nedenle TUSAŞ'tan iş teklifi aldığında da çok mutlu olmuştu. Evet, TUSAŞ'a yönelik terör saldırısında makine mühendisi Zahide Güçlü Ekici şehit oldu. Söylediğimiz gibi çevresinde yardımsever bir insan olarak tanınan Ekici, lösemiye yakalanan kızının mücadelesinde bir an olsun umudunu yitirmedi. Evet, sabır diliyoruz aile, ailelerine de, kahraman aziz şehitlerimizin değerli izleyenler. Geçelim bir başka başlığa. Şimdi de açlık. Bir kez daha merhaba. yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört Cuma bugün saatlerimiz sekiz oldu. Dün bugün devam ediyor. İkinci bölümde de yine önemli gelişmeleri aktarmayı sürdürüyoruz efendim. Tekrar hoş geldiniz. Türkiye, Afrika kıtasındaki çok sayıda ülke için en güvenilir stratejik ortak haline geldi. Bir süredir sürdürülen Afrika açılım politikası yerini ortaklık politikasına bıraktı. Diplomatik kaynaklar Türkiye'nin Afrika'daki varlığını Türk modeli olarak tanımlıyor. Osmaniye'de rezerv alan ilan edilen bölgede inşaat çalışmaları başladı. Projeyle kentte kırk beş konutla seksen üç iş yeri yapılacak. Siirt'te üç yüz elli üç UMKE personelinin katılımıyla deprem tatbikatı yapıldı. Bitlis'te ise polis özel harekat timlerinin rehine kurtarma tatbikatı vardı. Her iki tatbikatta gerçeğini aratmadı.
Dün bugün devam ediyor. Üçüncü saat dilimindeyiz. yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört Cuma bugün yine önemli gelişmelerle karşınızdayız efendim. Tekrar hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan BRICS zirvesi dönüşü İstanbul'da güvenlik zirvesine başkanlık etti. Toplantıda TUSAŞ'a yönelik terör saldırısı, terörle mücadeleye ilişkin atılan ve atılacak adımlar ayrıntılı ele alındı. Güvenlik zirvesinde alınan kararlara ilişkin yapılan yazılı açıklamada terörle mücadelenin ve terörsüz bir Türkiye için cansiperhane çalışmaların süreceği vurgulandı. Sınır ötesinde bir teröristan kurulmasına asla müsaade edilmeyecek denildi. Evet değerli izleyenler, arka arkaya sıcak başlıkları sizinle paylaşıyoruz. Bu haberler aynı zamanda yüreğimizin yandığı, şehitlerimizle hepimizin kahrolduğu bugünlerde içimize bir nebze olsun su serpiyor. Bu vesileyle biz bir kez daha Mehmetçiğimize, kahraman ordumuza, istihbarat personelimize, emniyet görevlilerimize, polisimize selamlarımızı, saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Yine e, iyi bir haber var. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit bölgesinde görevli Mehmetçik teröristlere ait büyük bir mağara daha tespit etti. Mağaranın içinde derslik, çeşitli yaşam alanları ve labirenti andıran metrelerce uzunluktaki koridorlar olduğu belirlendi. Komandolarımız mağaranın içinde çok sayıda silah ve mühimmat da ele geçirdi. Şehitlerimiz Şehit Zahide Güçlü Ekici, Şehit Cengiz Coşkun, Şehit Hasan Hüseyin Canbaz, Şehit Atakan Şahin Erdoğan ve Şehit Murat Arslan. Evet, TUSAŞ şehitlerimiz değerli izleyenler, Türkiye şehitlerine veda etti. TUSAŞ'a yönelik hain terör saldırısında şehit olanlar için Ankara'da cenaze törenleri düzenlendi. Törenlere şehitlerimizin ailesi, mesai arkadaşları, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, bakanlar, siyasi parti genel başkanları ve milletvekilleri katıldı. Evet, görevlerini bu şekilde kalpten, vatan sevgisiyle yapan tüm mühendislerimize, o TUSAŞ çalışanlarına, o cümleyi sarf eden sevgili kardeşimize de selamlarımızı gönderelim. Minnettarız onlara da. Evet, kırmızı kategoride aranan P K K K C K terör örgütü mensubu Faraşin Bedran Kod adlı Ramazan Aktaş etkisiz hale getirildi. Operasyona ait detayları alacağız. T R T Haber muhabiri Ahmet Furkan Arvas haber merkezinde bizi bekliyor. Ee, bu güzel haberin detaylarını aktarmak üzere.
Oya Eren, o son
Ve yayınımız sevgili Gülçin Üstüncan'ın sunduğu Ekonomi yedi yirmi dört ile devam ediyor efendim.